All we need is somebody to lean on.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün Wolfteam GamePlay bölüm yirmi dokuza hoş geldiniz. Ee, bu Wolfteam oynayacağız bugün. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim sesim videoda yani nasıl diyeyim, eskisine göre garip geliyorsa bilin ki ben şu an hastayım herhalde. Ee, hastayım herhalde. Öyle bir şey, hasta olacağım herhalde ki yani öyle bir şey. Çünkü sesim bir değişik, bir de hapşırıp duruyorum arada bir hapşırıyorum böyle. O yüzden kusura bakmayın. Az siktir. Ee, Wolfteam istiyordunuz, ben de çekeyim dedim. Ee, bu arada Wolfteam bize Big Kit yollamış. Big Kit. Zaten böyle üç tane mermiyi otomatik kendisi tarıyor bak. Ben basmıyorum bak, bir kere basıyorum ben. Gördünüz? O da güzel. Ah be, o da güzel bir şey. Wolfteam'in bize göndermesi. Hayret yani, Wolfteam bizi düşünür müydü? <coughs> Of, boğazım yanıyor ya. Yanmıyor, yırtılıyor bildiğim boğazım. Şuradan gelecek. Kusura bakmayın beyler. Yani videoda yansıyor bu ama gerçekten boğazım yırtılıyor yani. Of. Çay içecektim ben. Onu da de yapmadım. Abi. Ay siktir ya. Beni nereden vurdu? E arkadaşlar bugün ah, tahmince üç tane video atmayı düşünüyorum. O yüzden gameplay'i on dakika tutacağım. <coughs> Ee, gameplay, klan savaşı, diğerine artık ne yap gelirse. Klan savaşı, çünkü gerçekten klan savaşının videosunu hemen hemen hiç atmadım. Ee, ben de klan savaşı çekmem lazım. Çünkü hiç yani. En son bir klan savaşı atmıştık. Ondan beri hiç yani öyle bir ne klan savaşı mı ne, hiçbir şey atmadım. Şöyle bir T K. Ta adam oyundan çıktı, düşünün yani.
Ha bu arada Sentinius e, kardeşimiz ismini değiştirmiş Wolfteam'de. The Z Z Y T R miydi? Öyle bir şeydi. İki tane silah kutusu attı. E, teşekkür ederim kardeşim sana silah kutusu attığın için. Gönderdiği silah kutusunun içinde yedi günlük elverici F E çıktı. iki günlük de M C çıktı. S L bekledim ama ona da şükür yani en azından elvericim oldu. Elverici vardı da <laughs> mavisi oldu diyelim. Hediye kutusunda vardı herhalde. Yoktu, bilmiyorum. Neyse eyvallah. Ah. Abi boğazım. <coughs> Ne yapıyor la bu? Lan. Bak görüyor musun? Kafaya vuruyorum ölmüyor. Ah. Hadi be. <laughs> Sanki elimde Zaytsev var ya. Bak önce Zaytsev'i gördü, ondan daldı. E, Sıhhat olduğumu tahmin edemedi tabii çocuk, ne yapsın. Asiktir. Tabanca dalalım ona ama öyle de ölmeyeceğim. Ben vallahi hiç otomatik taramasına bakmıyorum. Direkt abanıyorum yani mouse'a. Hiç öyle ben öyle bekleyemem yani. Bir kişi gitti zaten, beleş o. Pamukle. Abi kimsenin mi kafası çalışmıyor? Bu ne yapıyor? Allah'ım ya. Ee, bu çocuğun e, ben şimdi söyleyeyim arkadaşlar, bu çocuğun kafası kıvırcık ya. Böyle kıvırcık saçlı ya. Bu çocuğun hani pardon bonus kafa ya bu. Bonus kafa olduğu için bunun e, bazı şey hani doğarken bunun kafasına bir darbe gelmiş. Çocuğun beyninin yarısı algılamıyor yani. Ya algılamadığı için biz algılamayan tarafa göndermiş. Algılayan tarafa gönderseydik çocuk anlardı. Biz yanlış yapmışız tabi. Ha pardon, F E değil. Bunun mavisi işte ha, bu elverici var ya. Bunun mavisi işte L E, aynen pardon. F E demiştim ben. L E'ydi.
Şimdi daha şu an aklıma geldi. Şu a elvericiye bakınca şöyle. Henüz ölen yok. Şimdi birazdan biri ölecek ama ben dedim. Beyler shift'le tarıyorum. Yani siz de öyle yapın. Shift'e basıp tarayın çünkü gerçekten çok işe yarıyor yani. Gerçekten çok işe yarıyor. Siz de öyle yaparsanız daha iyi. Size buradan bir Y K taktiği verdim. Tabii ki de bir el atıp çıkmayacağım. Bir el daha atacağım. Bu sefer giriş olsun ama şifre demiş. Kurt avı. Kaç round? beş kazanma. Girelim mi lan kurt avına? Girek mi la? La girek mi la? Girelim lan kurt avına. Bak hiç kurt avı atmamıştık. Gir gir. Gir kurt avına. Daha ooo daha sıfır sıfır ama. Oldu dakika yirmi. yirmi dakikada bitmez bu. Keşke girmeyeydim ya. Neyse. Biter bu hemen, bir şey olmaz ya. Zaten erkek yani çoğu kişi hesabı yeni açmış. Bir tek şu kardeşimiz şey. Ama onun da ben pek şey olacağını düşünmüyorum. Zaten bütün skorları o mu alıyor? Demek ilk önce buna dalacaksın. Aynen bütün zaten aldığı şey de iki tane skor. Tamam. Biz bu oyunu alırız. Şuradan. Genellikle oradan geliyorlar zaten. Bak ben dedim. Hop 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 hop. Az siktir. İlk niye ben gittim? Ana benim dövme nerede? Aa benim dövme yok. Allah Allah. Benim dövmem bitmiş mi lan? En iyisi Y K abi. Az siktir abi, tek atıyor ya. La sen artistsin kime? Bak ya ne biçim. Bak bak sen. Sana buradan böyle korkmamam var ya. Bokun çıkar senin. Abi girmez olaydım, ne oldu ya? Öf. La siktir git, öleceksin işte, git git. Ortada kaldım amına koyayım. Adam ölür mü?
Hayır, anasına verme. Onun abi bildiğin bizden daşak geçiyorlar. Tabi ben uzun zamandır hiç oynamadım ki. Kurtava hiç yani. Gel. Gel gel. Abi bu ne ya? Ah, ne oldu? At. Anlaşıldı, biz bu oyunun bokunu çıkaracağız. Oldu mu sana? <clears throat> on dakikalık, on beş dakikalık video oldu sana yirmi beş dakika. Bakalım. E T S R şart. Uzun zamandır. Gel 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 gel. Oh. Nasıl? Anasını satayım, bu ne ya? Abi. Ben paslanmışım ya. Kurtavı rezaleti abi, bu ne ya? Kurtavında bildiğin rezaletiz ya. Hop sen bir git. Sen arkamdan gelirsen ben tabi öldürürüm it. Şöyle alırım ama bir dal. Aman arkadan kimse gelmesin de hemen ölmeyelim. Ya abi çok erken girdik basıya ya. Neyse kazandık. Ama neden bastım bilmiyorum. Uhu. Abi. Yok ben ben kurtavını kesinlikle unutmuşum ya. yüzde yüz kurtavı unutmuşum ben. Nereye gitti? Arkadan gelecek. Abi. Eee kes la, ondan bende vardı, keşke alsaydım envanterde şeyde. Hediye kutusunda duruyordu. Tuh. Oraya mı bak? Ben de onu arıyordum nerede diye. Bitti. Çık abi buradan, çık ya. Girelim. Öyle daha iyi. Kaç dakika? Attı ya.
Oynayamıyorum daha. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. E, kısa oldu. Ee, ama merak etmeyin, video gelecek zaten. Ben o yüzden bitiriyorum videoyu. Ee, Klas Savaşı gelecek. Diğer videoyu hiç bilmiyorum valla. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.